Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile veri analizi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bugün yeni bir non-parametrik test yapısı olan Kruskal Wallis testi yapısını sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Kruskal Wallis testi genellikle tek yönlü ANOVA'nın varsayımlarına uymadığı durumda tek yönlü ANOVA analizi yerine kullanılabilecek non-parametrik bir test yapısıydı arkadaşlar. Şimdi ANOVA testini biz neden kullanıyorduk? Öncelikle tek yönlü ANOVA yapısını biz neden kullanıyorduk? Elimizde bir bağımlı bir bağımsız değişkenimiz var ise ve bu bağımsız değişken yapımız en az 3 tane gruptan oluşuyorsa bu durumda biz ANOVA yaparak bağımsız T testi yapısının daha da genişletilmiş hali olan birbirleriyle ortalamalarını karşılaştırmak için kullandığımız bir test yapısıydı ANOVA, tek yönlü ANOVA. Eğer varsayımlar gerçekleşmiyorsa arkadaşlar, neydi varsayımlarımız? Normallik veya varyansların homojenliği. Varyansların homojenliğinin gerçekleşmediği durumda Welch'in T testi veya Welch'in ANOVA testinin kullanıldığını biliyoruz. Ancak bazı kaynaklarda veya bazı çalışmalarda bu homojenlik varsayımının gerçekleşmediği durumda da yine non-parametrik test yapısı olan Kruskal Wallis testini kullanılabiliyor. Ancak genellikle Welch'in testleri varyansın homojenliği varsayımını gerçekleşmediği durumda kullanılabilecek bir yapıydı Welch'in testleri arkadaşlar. Eğer normallik varsayımı gerçekleşmiyorsa ve elimizdeki gözlem sayısı az ise bu durumda biz tek yönlü ANOVA yerine Kruskal Wallis testini kullanıyoruz. Peki şöyle bir örnek var elimizde. 3 tane yöntemin karşılaştırılması üzerine yoğunlaşalım arkadaşlar. Bir, toplamda kaç tane var? İşte her bir yöntem için 10 tane gözlemden oluşuyor. 10 tane örneklem yapısı kullanılmış arkadaşlar. Bu durumda mesela bir yöntem kullanılıyor. Bunu eğitim veya başka bir şey olarak da düşünebilirsiniz. Bu değerlere ulaşıyorsunuz. Ve bu yöntemler arasında istatistiki olarak bir fark var mıdır diye bir soru sorduğumuzda bizim ilk aklımıza gelen yapının tek yönlü bir ANOVA olması gerekiyor. Varsayımların testi sonucunda da biz tek yönlü ANOVA mı kullanacağız yoksa Kruskal Wallis testini mi uygulayacağız? Buna karar vermemiz gerekiyor. Peki ilk önce datalarımızı bir çekelim hemen Python'a arkadaşlar. SPD dedik. Veri eşittir pd nokta yine bir Excel dosyasından okuduğumuz için buraya geldim. Dosyamın konumunu örnek isimli dosya.
Burayı kopyaladım. Geldim yapıştırdım. Şöyle örnek.xlsx diyorum arkadaşlar. Print veri diyelim ve veri okumasını bir gerçekleştirelim. Bakalım Excel'deki tablo yapımızın aynısıyla gelecek mi bir kontrol edelim. Bakıyoruz arkadaşlar, her bir yöntemi de Excel tablosunda olduğu gibi getirdi. Ancak burada bizim analizi yapabilmemiz için bu yapıyı, yani tablo yapısını melt fonksiyonu yardımıyla dönüştürmemiz gerekiyor ki bunları her bir yöntem grubunu bir değişkene atayabilelim. Şimdi bunun için arkadaşlar veri 2 isimli bir değişken oluşturuyorum. pd.melt diyoruz. Melt'in içerisine öncelikle data frame'i, yani data setimi gönderiyorum. İkinci kısımda arkadaşlar value vars kısmını gönderiyorum. Şuradan buradaki value vars kısmında neler var? A yöntem virgül B yöntem virgül C yöntem şeklinde bu üç datayı gönderiyorum. Sonra veri 2 nokta columns yapısı ile buradaki oluşturmuş olduğum değerleri değişkenlere atıyorum. İlk önce bu üç yöntemin toplandığı bir yöntem adında bir değişken oluşturuyorum. Bu benim artık 3 gruptan oluşan bağımsız değişkenimi oluşturacak. Diğeri ise arkadaşlar buradaki karşılık puanlarını toplayabileceğim değer isminde bağımlı bir değişken oluşturuyorum. İsterseniz şöyle tekrardan veri 2'yi bir daha okutalım ve bakalım istediğimiz bir yapıya gelmiş mi? Bakın gördüğünüz gibi iki tane değişkenim var. A yöntemi, B yöntemi ve C yöntemi ve bunlara karşılık gelen değerler buralarda mevcut arkadaşlar. Bu arada tekrar kusuruma bakmayın. Biraz rahatsızım, sesim berbat gelebilir. Onu da söyleyeyim, tam iyileşemedim maalesef. Peki biz konumuza tekrar geri dönelim. Artık analizimizi yapabileceğimiz bir veri setini kendimiz oluşturmuş olduk. Öncelikle şuradan bir Pingouin kütüphanesi import edelim arkadaşlar. SPG diyelim ve buradan normallik varsayımını yapalım. Şöyle normallik diyelim. Pg nokta normality fonksiyonunu çağırıyoruz arkadaşlar. Ve bunun içerisine data setimi öncelikle gönderiyorum. Artık veri 2 ile çalışıyorum. Dv dediği benim bağımlı değişkenim olan değer ismindeki değişkenim. Diğeri ise arkadaşlar grup isminde oluşturmuş olduğumuz yöntem adındaki bağımlı, bağımsız değişkenimiz arkadaşlar. 3 gruptan oluşan yapı.
Print normallik diyoruz ve 3 grup içinde normallik varsayımına buradan bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım normallik varsayımı hakkında bizlere nasıl bir sonuç döndürecek. Çalıştırsın. Bakıyoruz arkadaşlar. 3 değerde zaten bize false döndürmüş. Hepsi 0.05'ten küçük değer olduğu için üçünde de H0 hipotezi reddedilir. Yani değerlerimiz her bir grup için normal bir dağılım göstermez şeklinde yorumlayabiliriz. Zaten her bir grup için arkadaşlar 10'ar tane değerimiz var. Yani gözlem sayımız da az olduğundan dolayı artık non-parametrik bir test yapısını tercih edebiliriz. Peki Python üzerinden Kruskal Wallis testini nasıl uygulayacağız arkadaşlar? Şurayı artık silelim. Bunun için arkadaşlar yine farklı kütüphaneler olsa da Pingouin kütüphanesi içerisinde Kruskal isimli bir fonksiyonla bu işlemlerimizi rahatlıkla çözebiliyoruz. Test diyorum arkadaşlar. Eşittir dedikten sonra pg üzerinden Kruskal fonksiyonunu çağırıyorum. Öncelikle Kruskal fonksiyonu benden bir dataseti istiyor. O yüzden veri 2 isimli datasetini gönderiyorum. İkinci parametre olan dv parametresi benim için artık bağımlı değişken yapısıdır. Bağımlı değişkenim neydi? Değer isimli bir değişken yapısıydı. Peki üçüncü parametre ise between, yani aslında grupların toplandığı bana değişken adını soruyor. Bu noktada da yöntem ismini gönderiyorum arkadaşlar ve print dedikten sonra testimizi çalıştırabiliriz. Bakalım A, B ve C yöntemleri arasında herhangi bir farklılık var mı Kruskal Wallis testi sonucuna göre? Çalıştırsın. Bakalım bir P değeri geldi arkadaşlar. 0.01 değeriyle ilgili. Bakın bu 0.05 değerinden küçük bir değer olduğundan dolayı H0 hipotezini reddediyoruz. Şimdi ANOVA yapısında hipotezlerimiz nasıldı? H0 hipotezi n tane grubun ortalamaları birbirine eşittir. H1 hipotezi ise en az iki tane grubun ortalaması birbirinden farklıdır. Bu farkı yakalamadığımız durumda, yani fark yoktur dediğimizde, yani H0 hipotezini reddedemediğimiz durumda artık analizimizi bu noktada bitiriyorduk. Ancak herhangi bir fark var ise ANOVA'da ne işlem yapıyorduk? Varyansımızın homojen veya homojen olmadığı durumuna göre farklı post hoc testleri seçiyorduk. Yine burada da aynı mantık çerçevesinde kullanılan post hoc yapıları var arkadaşlar. Ancak genellikle en fazla kullanılan iki tane post hoc yapısı var Kruskal Wallis içerisinde arkadaşlar.
Bunlardan ilki Conover dediğimiz bir post hoc analiz testi. Diğeri ise arkadaşlar Dunn dediğimiz bir test yapısı. Ama daha çok, daha güçlü olduğu akademik yazılarda söylenen Conover testidir. O yüzden bizler de Conover testi üzerinden hangi gruplar arasında bir fark vardır şeklinde sorduğumuz sorunun cevabını bu şekilde karşılayabileceğiz arkadaşlar. Conover testini, Conover post hoc testini kullanarak. Peki Conover testi nasıl kullanılır isterseniz bir de ona bakalım. Bunun için arkadaşlar from scikit dediğimiz bir kütüphaneden faydalanacağız arkadaşlar. Scikit post hoc kütüphanesi yapısından import, şu anda bizim ihtiyacımız olan neydi? Conover testiydi. O yüzden post hoc dedikten sonra Conover testini çağırmamız bizim için yeterli. Buradan geliyorum arkadaşlar. Şöyle post hoc isimli bir değişken tanımlıyorum. Eşittir dedikten sonra artık post hoc Conover'ı çağırabilirim. Post hoc Conover'ın ilk parametresi benden veri setini ister. Veri 2'yi gönderiyorum. Virgül dedikten sonra valcol dediği arkadaşlar bizim bağımlı değişkenimiz. Yani değer isimdeki değişken. Üçüncüsü ise grupları bizden isteyecektir. Bu değişkenin adı ise yöntem değişkeni arkadaşlar. 3 son olarak da Conover testinde bir Bonferroni düzeltmesi yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu Bonferroni düzeltmesini nasıl yapıyoruz? Tek bir parametre yapısında padjust yapısının içerisine arkadaşlar bonf ismini gönderdiğimizde bu düzeltmeyi gerçekleştirebiliyoruz. SPSS tarafında Kruskal-Wallis ile ilgili post hoc testleri farklı yöntemlerle de çözülmeye çalışıyor arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla eski sürümlerde direkt olarak çözemiyorsunuz ama yeni sürümlerde galiba direkt olarak o da çözüyor. Ama bizim işimiz şu anda Python'da olduğu için Python'da Conover test yapısı nasıl yapılıyor onu sizlere anlatmaya çalışıyorum. Burada dediğim gibi Conover'ı çağırıyoruz. Conover'ın içerisinde öncelikle veri 2'yi gönderdik. Yani data frame'imi gönderdim. Değer isimli bağımlı değişkenimi, sonra yöntem isimli 3 gruptan oluşan bağımsız değişkenimi gönderdim. Bir de bunlara Bonferroni düzeltmesini de gönderdikten sonra artık print post hoc ismini değişkeni çalıştırarak hangi gruplar arasında bir fark var bunlara bakabiliyoruz arkadaşlar. Bakalım test sonucu bizlere nasıl gelecek.
Bir matris yapısında göstermesi gerekiyor. Bakın bir matris yapısında geldi arkadaşlar. Her bir çaprazlama olarak baktığımızda bakmamız gereken nokta 0.05 değerinden daha düşük olan değeri tespit etmem gerekiyor. Burada 0.05 değerinden düşük olan C yöntemi ve A yöntemi. Bakın ikisinin kesiştiği nokta. Yine burada da A yöntemi ve C yönteminin kesiştiği noktadaki sayılar aynıdır. O zaman ben Kruskal Wallis testiyle tespit etmiş olduğum A, B ve C yöntemleri arasında en az iki tanesinin ortalamaları birbirinden farklıdır şeklinde yaptığımız analizimizin sonucunda post hoc'ları da kullanarak bunun A ve C yöntemi arasında istatistiki olarak bir fark vardır şeklinde yorumlayabiliyoruz arkadaşlar. Yine bunların A ve C yöntemlerinin ortalamaları karşılaştırılarak hangisinin daha fazla veya hangisinin daha düşük olmasıyla ilgili istatistiki olarak anlamlarını yine görebilirsiniz arkadaşlar. Sonuçta burada post hoc testi bize diyor ki A ve C yöntemleri arasında istatistiki olarak bir farklılık vardır. Bizlere bunu söylüyor arkadaşlar. Tek yönlü ANOVA testinin nonparametrik karşılığı olan Kruskal Wallis testi ve bunun devamı olarak Conover post hoc testi de bu şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok uzatmıyorum nonparametrik test yapılarını. Yine ihtiyacımız olduğu zaman tabii ki anlatmaya, derinlemesine anlatmaya çalışacağım ama artık test yapılarının nasıl çalıştığı ile ilgili kafamızda bir soru işareti kaldığını düşünmüyorum. Çünkü parametrik testlerden başladık. Her biri için yeri geldi, elimizde de çözüm yaptık mantığını anlatmak için. Sonuçta bunların hepsinin arkasında dönen bir matematik var. Bu matematiği alıp bu program içerisine bir algoritma olarak yerleştirmişler. Bizler de bunlardan faydalanarak veri setimiz üzerinde bir veri analizi sürecine girebiliyoruz arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.